Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Balıkesir'in ünlü tatil beldesi Ayvalık'tan sesleniyoruz. Ayvalık Simitçisi'nin konuğu olduk efendim. Yanımızda işletmenin sahibi Sayın Yasin Yılmaz bulunuyor. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz Ayvalık'ımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Yasin Yılmaz'ı tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Biz çok yeniyiz aslında Ayvalık esnafına göre. Biz 5 yıllık bir işletmeyiz. Ve daha da uzun süreler inşallah Ayvalık'ta olmaya gayret edeceğiz.
Simitçiye geldikleri zaman hangi ürünleri bulabiliyorlar?
Bizim Ayvalık bölgesinde simit bir klasiktir aslında. Biz bunu biraz modernize ettik. Bizim 5-6 çeşit simidimiz var. İşte ay çekirdekli var, haşhaşlı var, çikolatalı var, dereotlu var, baharatlı var. Yani biz daha geniş bir yelpazede simit üretiyoruz. Ve herkes de çok memnun.
Simit çeşitleri oldukça fazla. Her damak tadına uygun burada simit bulunabiliyor, değil mi?
Fazla. Tabii tabii, her zaman sıcak. Bizim en büyük özelliğimiz sıcak satış yapmamız. Biz burada fırınımız hemen aşağıda, arkamızda gördüğünüz gibi imalathanemiz yukarıda.
Evet.
Hemen pişiriyoruz ve servis ediyoruz sıcak sıcak.
Hiçbir şekilde beklemiyor.
Hayır.
Simitler kurumuyor, değil mi? Esnemiyor.
Hayır, hayır, hayır.
O yüzden de gayet lezzetli. Tebrik ederiz.
O yüzden tercih ediliyoruz.
Başka ürünleriniz de var.
Var, tatlı kurabiyelerimiz var, küçük tartoletlerimiz var. Sabahları böreğimiz, poğaçamız, mayalı malımız var. Çeşidimiz çok, tahinlimiz var, özel paskalyamız var, sakızlı ve mahlepli. Yani bildiğiniz Rumların yaptığı stilden. Onun için sağ olsunlar tercih ediyorlar bizi.